Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle orijinal bir ateş kervarı inceleyeceğiz. yüzde yüz orijinaldir arkadaşlar. Bunun yakın zamanda detaylı videosu da gelecek. Böyledir arkadaşlar. Çok güzel bir tespihtir. Bu da bir zirve bir tespihtir. İpi filan sağlamdır. Her şey yerindedir. Çok güzel bir tespihimizdir bu da arkadaşlar. Daha ne zirve tespihler geliyor arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kanal daha da çok büyüdükten sonra daha da çok video gelecek. Ve daha da detaylı videolar gelecek. Kanal büyümediği için şu an detaylı video atamıyorum. Kanal büyüdükten sonra daha detaylı, daha incetilimli bir video gelecek arkadaşlar. Yani zaten orijinal olduğu renginden de belli zaten. Bayağı çok güzel arkadaşlar. Güzel bir tespihimizdir bu da. Dediğim gibi kanal büyüdükten sonra hepsinin inceleme videosu gelecek arkadaşlar.